Selam. Bugün sizlerle beraber alışveriş sonrası çekiyoruz. Yani alışverişten sonra neler aldım onları gösteriyorum. Evet. İlk ürünümüze başlayalım. Bunu bir 1 milyonluk ama 1 milyon diyorum ya. Böyle hani AVM'ler olur ya şöyle küçük ya böyle şeyle işte 3,5'luk yere. 3,5'luk yerden aldım arkadaşlar ve fiyatı da tahmin edin bakalım. 3,5'tan. 3,5 <laughs> yerden 3,5 aldım arkadaşlar bunu ve çok güzel. Evet. Evet. Şimdi ikinci ürünümüze geçelim. Bunları Taç'tan aldım ve Taç'ta olmasını inanamıyorum. Ve bir tane de Beşiktaş'ta aldım. Bunların fiyatı ise arkadaşlar 10 liraydı. Şaşırabiliyorsunuz çünkü lisanslı arkadaşlar. 10 liraya lisanslı ve Taç'ta özellikle bulamazsınız. Kaçırmayın derim arkadaşlar. Evet, eğer bunların linkini bulursam 3,5'luk yerin şeyinin linkini bulamam da yani. Böyle taş gibi bir mağazaların yerinin linkini bulursam kesinlikle koyarım, açıklamaya bakın yani arkadaşlar. Evet. Ve çok güzel. Bu arada ojelerim nasıl? <laughs> Evet. Aa, çok güzel. Barbie arkası da çok güzel. Barbie yazıyor. Evet. Beşiktaş'ta. Bunu belki abime veririm. Belki kendim kullanırım. Çünkü ben de Beşiktaşlıyım. Neden olmasın? Evet. Durun bakalım siz. Ve son olarak ise arkadaşlar kendime bir çanta aldım. Çünkü arkadaşlar benim çantamın çok güzeldi. Bayılıyordum o çantaya. Bir tanesinin iki tane vardı. Bir tanesinin şurası koptu. Bir tanesinin de fermuarı bozuldu. Aa, şu an fermuarı. Ve bunu da LC Waikiki'den arkadaşlar 35 TL'ye aldım ve buna da bayıldım arkadaşlar. Ve şu an İngilizcem sıfır üstü sıfır olduğu için ne yazdığımı okuyamıyorum. İngilizce öğretmenim inşallah YouTube hesabımı bilmiyordur ki bu videoyu izlemesin. <laughs> Evet. İçi şöyle. Bayağı büyük yani. Ay. Evet, bayağı büyük içi. Ve çok güzel. Evet. Dağ çantası gibi acayip büyük. Buna kitap değil hayvan sığar bildiğin arkadaşlar yani ne diyeyim ben. <laughs> Aa, bakın. Ön gözü de böyle. Buraya da bayağı şey sığar. Ve soluk yeri var düşünün. Evet. Ve yani benim yaşıma göre güzel. 6. sınıfım, 6. sınıf çantası olarak mükemmel. Evet. Bayıldım. <laughs> Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bugün ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Evet. İnşallah videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Güle güle. Bay bay.